Vallahi gece saat kaç? 5'e geliyor. -4 derece. Of. Bizim Bulut'u içeri almıştık. Bakalım alemde ne var siz? Ne yapıyor Bulut Hanım? Çaktırmadan onu bakalım. Bu buz gibi ya. İçeri almıştım onu da. Arka taraftaki mutfağa. Tamam kızım, tamam. Tamam. Bebeğim benim. Bebeğim benim. Seni battaniyeye sarmışım ben. Kuzum benim. Hadi yatıyor, sen rahatsız etmeyeceğim. Güzel mi battaniye? Aferin kızım o benim. Aferin kızım o benim. Aferin kızım o benim. Hadi iyi geceler. Bulut. Canım benim ya. Hadi bakayım.